Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Baht Oyunu dizisinin sevilen oyuncularından eğlence dolu videolar geldi. Ben de hemen sizler için hazırladım ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalımı takipte kalın ve yepyeni videolardan haberdar olun.
Net arkaya, net arkaya.
Biri terste kaldı ama.
Abi markelere dikkat et.